Malta, Akdeniz'de Tunus ve Sicilya kıyılarının tam ortasında bulunan dünyanın en küçük onuncu ülkesi ve buna oranla en yoğun nüfuslu dördüncü ülkesidir. Toplam alanı üç yüz on altı kilometre kare olan Malta adası daha küçük Gozo ve Komino adalarından oluşur. Malta'nın nüfusu dört yüz seksen üç bin beş yüz kişidir. Resmi dili Maltaca ve İngilizcedir. Ülke bir yanda Avrupa'nın güçlü etkisini hissederken diğer yanda Arap kültürünün izlerini taşımaktadır. Malta Cumhuriyeti bin dokuz yüz altmış dört yılında İngiltere'den kazandığı bağımsızlıktan bu yana mi-, milliyetçi ve kendi içerisinde bütün bir sosyal yapı sürdürmektedir. Ülkenin göç profiline baktığımızda iki bin on dokuz yılında Malta'dan, Malta'ya gelen toplam sığınmacı sayısı üç bin dört yüz altıdır. iki bin yirminin ilk altı ayında da bu sayının yarısının geldiğini söyleyebiliriz. iki bin yirmi yılının ortalarında sığınmacıların ilk beş menşe ülkesi Sudan, Bangladeş, Somali, Eritre ve Fildişi sahiliydi. Gelen sığınmacıların çoğunun erkek, nispeten az sayıda kadın ve yüzde yirmi altısının çocuklardan oluşmakta olduğunu söyleyebiliriz. Sığınmacılar Malta'ya vardıklarında ülkenin açık gözaltı ve ilk kabul merkezlerinde karşılanıyordu. Bu açık merkezler kesin alanlardan uzakta ve göçmenlerin yerel halkla neredeyse hiçbir iletişimin olmadığı yerlerde. Malta düzensiz göçle limanlara ulaşan göçmenlere karşı sert bir politika izlemektedir. Ve Türkiye'den Malta'ya iki bin yirmi yılında iş ve çalışma için gelen Türklerin ücretini alamadıkları sebebiyle grev yaptıkları da bilinmektedir. Malta'nın ham net göç oranına baktığımızda bin dokuz yüz seksen beş yılında bir nokta yirmi yedi iken iki bin on beş yılında iki nokta on bire yükselmiş. Malta'nın toplam net göç oranı bin dokuz yüz seksen beşte yüzde iki iken iki bin on beş yılında yüzde beş olmuştur. Yaş ve cinsiyete göre uluslararası göçmen stoğunda bin dokuz yüz doksan, iki bin ve iki bin on üç yılı verilerine bakıldığı zaman bin dokuz yüz doksanda toplam on beş bin yetmiş yedi, iki bin yılında yirmi bin altı yüz üç, iki bin on üç yılında otuz dört bin dört yüz elli beş göçmen stoğu görülmektedir. Menşeine göre göçmen stoğunu incelediğimiz zaman iki bin on üç verilerine bakıldığında İngiltere, Avustralya, Kanada, İtalya ve Amerika'nın yer aldığını görmekteyiz. Totalde yirmi iki bin yüz yirmi sekiz göçmen stoğu bulunmaktadır. Ülk-, dünya göç durumunda ülkenin önemine baktığımızda Malta merkezi Akdeniz rotasında yer almaktadır. Düzensiz zorunlu göçmenlerin ve insan kaçakçılarının botlarını kullanmak suretiyle Libya, Tunus ve Mısır'dan hareket ederek Avrupa'ya, İtalya ve Malta sınırlarından geçerek A B ülkelerine giden rotadadır diyebiliriz. Bu güzergahı kullanarak A B ülkelerine gitmek isteyen Afrikalı göçmen ve mülteciler Malta'ya ve çoğunlukla İtalya'ya ulaşmaya çalışmaktadır. Bu güzergah diğer güzergahlar içerisinde en çok kullanılan ve yasa dışı mültecinin ticaretinde kullanılan göç yoludur. Ülkenin genel göç politikalarına baktığımızda Malta'da ikamet eden göçmenlerin sayısının on yılda iki katına çıktığını fakat ulusal entegrasyon politikalarını aynı alanda geliştirmemiş, aynı düzeyde kalmış olduğunu görüyoruz. Ülkenin siyasi söyleminde göç entegrasyonuna yönelik çabalar olsa da ülkede göç konusu sığınmacıların girişine odaklı olduğundan siyasi anlamda da gündemde olmadığını görüyoruz. Malta'nın bugüne kadarki göç politikaları merkezi düzeyde değil, parça parça bir politikadadır.
Malta kültürler arası anlayışın ve kültürel çeşitliliğin yönetiminin teşviki için bir ulusal strateji hazırlamış. Bu stratejide sadece eğitim, kültür, iç hukukun üstünlüğü ve strateji gibi dört ana başlık içermektedir diyebiliriz. Malta'da uzun süre ikamet etmek isteyenlerin dil ve e, kültürel farklılık kurslarına gitmesi gerekli ve bu kurslardan geçer not almak zorunluluğuyla e, ülke vatandaşlığı alma şartı vardır. Malta'da kapsamlı bir ulusal göç politikası yoktur. Dolayısıyla geçici olan ve yerel düzeyde politikalar benimsenmiştir. iki bin beş yılından bu yana Mal-, Malta'da Aile ve Sosyal Çalışma Bakanlığı ile yapılan bir anlaşmanın ardından sığınmacılar ve göçmenlere barınma ve temel bakım sağlanıyor. iki bin dokuzdan bu yana da Malta'da faaliyet gösteren Renata projesi çeşitli hizmetler sunarak insan ticareti mağdurlarına yardımcı oluyor. Malta Başkonsolosluğu'nun piskoposluk komisyonları göç sorunlarıyla ilgilenirken Malta düzensiz göçmenlerin, özellikle bekar göçmen ve annelerin çocuklarının sağlığıyla ilgilenmektedir diyebiliriz.